Selam herkese. Arkadaşlar, şimdi sizlere dün yaşadığım küçük bir olayı anlatarak e-ticaret serüvenime devam ediyorum. <laughs> Dün arkadaşlarla bir araya geldik. Çay, kahve, sohbet, dedikodu vesaire derken ben dedim ki ben bir mağaza aldım. Herkes şaşkın gözlerle bana baktı. Ne mağazası? Nasıl aldın? Hangi ara aldın? Ne zaman uğraştın? Çok uğraşmama gerek yok. 10 dakikada aldım ben bu mağazayı dedim. Nasıl yani dediler. Peki ne satacaksın? Sen zaten bir çalışansın. Bunu nasıl yapacaksın? Arkadaşlar dedim. Her şey hazır satın aldım ben bu mağazayı. İçindeki binlerce ürünle beraber, kargo anlaşmalarıyla beraber, güvenlik altyapısı dahil olmak üzere güzel bir web sitesiyle beraber ve en güzeli mağazayı aldığımın ertesi günü satış yapabilme özgürlüğüyle beraber aldım dedim. Hala şaşkın şaşkın, senin çok paran vardı <laughs> der gibi yüzüme baktılar. Hayır dedim. Bunun için gerçekten büyük paralara ihtiyaç yok. Çok cüzi rakamlarla bu işe siz de başlayabilirsiniz. Hepimiz başlayabiliriz. Yani harekete geçmek için çok büyük paralara gerek yok dedim. Peki nasıl yapacaksın? İş var, ev var, çocuklar var. Sorular devam etti. Şimdi dedim en kritik soru buydu. <clears throat> Ben şu anda sizin yanınızda bile e-ticaret yapabiliyorum dedim. Sonra <laughs> herkes böyle bir durup tekrar tekrar sorulara devam ettiler. Siz de bu konuyla ilgili soru sormak isterseniz ben buradayım.